Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abime doğum günü hazırlığı yapacağız. Haydi geçelim. Bunlar patates salatasının malzemeleri. Bunlar pasta pasta malzemeleri. Şimdi krem şanti hazırlayalım. Şimdi sütümüzü ekliyoruz. Krem şantime göre süt ekledim. Bu benim çırpıcım. Şimdi çırpıyorum. Evet arkadaşlar, işte krem şantimiz hazır. Haydi dolaba koyalım. Evet arkadaşlar, annemin yardımıyla meyveleri hazırladım. Pastayı ıslatmak için sütü kullanacağım. Pastanın kremasında bunu kullanacağım. Evet arkadaşlar, abim doğum günü pastaları hazır. Evet arkadaşlar, salata malzemeleri hazır. Şimdi karıştıralım. Evet arkadaşlar, salatam hazır. Evet arkadaşlar, abim doğum günü hazırlığı bitti. Yeni videolarım için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.